Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir üçgen sorusuyla karşınızdayım. Bu soru T Y T ve M S Ü'de gelebilir. Gelirse çok can yakar. Şimdi soruyu çözmeye başlayalım. D bir ve D iki ışınlar arasındaki açı otuz derecedir demiş. Şurası otuz derecedir demiş. Zaten arkadaşlar yazılı. Sonra tabanı D bir üzerinde tepe noktası D iki üzerinde olan eşkenar üçgenler şekildeki gibi çiziliyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey eşkenar üçgen kavramı arkadaşlar. Altına çizeyim. Birinci üçgenin bir kenar uzunluğu bir birim demiş. Tamam. Buna göre doksan dokuzuncu üçgenin bir kenar uzunluğu kaç birimdir demiş. Arkadaşlar burada biz bir örüntü yakalamaya çalışacağız. Yakalamaya çalışıyorum. Şöyle büyüteyim. Şimdi bunlar altmıştır eşkenar olacağı için arkadaşlar. Şöyle altmış altmış yazdım. Şimdi burası otuzdu ya. iki iç bir dıştan şurası da arkadaşlar ne gelecek? otuz derece gelecek değil mi? Bakın iki iç bir dış olduğundan otuz yani bir bir gelecek. Sonra arkadaşlar şurası da birdi yani. Şimdi otuz altmış burası doksan gelecek. Şur bakın altmış şurası otuzdu şurası altmış doksan gelecek. Şimdi doksan gelecek. Şurası da altmış şurası da altmış şurası da ne olur? altmış olur. Burası da otuz olur arkadaşlar. E, burası bak otuz altmış doksan geldi. otuzun karşısındaki bir ise doksan karşısındaki iki. Şimdi örüntüyü anlamış olabilirsiniz ama arkadaşlar ben şunu da yapayım yine. altmış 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 geldi. E, burası yine dik açı geldi. altmış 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 yüz seksen. Burası da otuz kaldı ve iki. Şimdi otuzun karşısındaki iki ise doksanın karşısındaki dörttür değil mi? otuz altmış doksan üçgeninden otuz karşısındaki A ise A kök üç altmışın karşısındaki doksanın karşısındaki de iki A'ydı arkadaşlar. Şu hatırlatma yapayım. Sonra bakın gördüğünüz üzere ne oldu arkadaşlar? Birinci şöyle büyüteyim artık. Birinci üçgenin iki üzeri sıfır gelmedi mi? Yani bir birim gelmedi mi bir kenarı? Evet, o da eşittir bir diyeyim. İkinci üçgen iki üzeri birden iki birim geldi bir kenarı. Üçüncü üçgenin iki üzeri ikiden ne geldi? dört birim geldi. Yani burada hep bir çıkartıyoruz değil mi üçgen sayısından? Yani doksan dokuzuncu üçgenin arkadaşlar iki üzeri ne yapacak? doksan sekiz gelecek. Yani o da arkadaşlar onun tam değerini bilemediğimiz için çok büyük bir sayı gelecek. Denizli'yi işaretledim. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Soruların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.